Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet ve bugün Minecraft PvP kapışmaları 1v1 oynuyoruz ve yanımda Emirhan OP var.
Hoş geldim. Beyler, evet ben varım.
Evet beyler, yeni mikrofonuyla Emirhan OP var. Hadi kanka hemen gel.
Evet ben varım. Hatta birazcık da bağırayım yani. Sesim kötü geliyor biliyor musun?
Yok, geliyor geliyor, çok güzel geliyor.
Deserte gir kanka.
Girdim kanka. Gençler, Emirhan beni alabilme ihtimali çok yüksek çünkü hem bu desert haritası çok küçük olduğu için Emirhan Kılıç da benden daha iyi, hem de 80 FPS oynuyorum yani şu an.
Ahmet 50 FPS.
Oha, sen de video çekiyor mu?
Şaka yapıyorum bu aga, ben şu anda 110 FPS alıyorum. Senin şu video bitsin. Ha işte.
Benim şu an 150.
Kanka şu bitsin, ben de video çekeceğim.
Benim şu an 150.
Tamam.
130'larda hatta.
Abi bir dakika kanka, bir dakika, bir dakika. Allah'ını seversen bir dakika. Şu animation'ları açacağım. Animation'ları açacağım.
Aç abi. Benim animation'lar açık mı diye bakayım da. Animation'lar açık benim.
Go kanka.
Go.
Tamam.
Benim okum bitti ya.
Benim de. Lan Allah.
Oha lan.
GG.
Oha lan. Kaç kalp?
2.
Yapma ya. Yapılı yedim bu sefer ben. Hop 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 hop.
Ananı sikeyim.
Lava git bakalım bebek.
<laughs> Ya şerefsiz.
Lava git bakalım bebek.
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Öldün oğlum sen.
Ya aga şerefsizsin ya. 5 kalpli almış.
<laughs>
Aa, aga bir dakika. Aga bug oldu. Abi bug oldu. Aga bir dakika şu şey bitsin ya. Lanet girsin abi. Yok böyle.
Dalma lan. Yapıl da yediydim. Kanka yapıl ye.
Aga yedim, yapım yedim. Bir bok yedim.
<laughs> Go.
Tamam go. Ama yalnız. Çocuk yok.
Cici.
Aga ben de video açacağım gel.
Ez baby. Şimdi gençler Emirhan da video başlasın.
Gel kanka gel. Tamam kanka gel, ben de video açacağım burada gel.
Emirhan da video başlasın.
Gel. Bismillah. 1, 2, 3. Merhaba arkadaşlar, benim Ahmet. Bugün Minecraft 1v1 kapışmaları ilk bölümde karşınızda ve yanımda Ahmet var. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk kanka. Da yalnız sen ayarladın mı benim sesimin gelmesini?
Ayarlanmış kanka zaten. Senin sesin çok güzel geliyor. Hadi.
Tamam.
Evet.
Desert mi yine?
Evet.
Gençler bu arada ben de videodayım.
Aynen. Ama ben şu anda 20 FPS alma keyif yani.
Benim şu an 70, 80, 90, 100
Senin bilgisayarın 6 GB. Şerefsiz. Ana FNS yanıyor mu? Yanmıyor.
yanmıyor ya. O çok sıkıntı. Bu FNS niye yanmıyor ya? FNS'siz yapamam ben.
Allahu Akbar.
Hop.
Aga FPS'im düşük. Allahu Akbar, seni böyle alabilirim.
Oha lan, envanteri açtım.
Mama
Envanteri açtım.
What? 11 kalp.
Abi envanteri açtım ya.
Noob Ahmet kanka, bu bölümün adı Noob Ahmet. <laughs> Envanteri açan çocuğun dramı. Ay,
Ben de öyle yazacağım. Ben de öyle yazacağım başlamaya. Ben şu an alamıyorum.
Ben oğlum hiç blok kick yapmıyorum ben he.
Hop. Oh, ya.
Ve GG.
Oğlum.
Kanka gençler ben de atacağım, videoyu bitireceğim. Neden? Çünkü oyun çok kasıyor, dalamıyorum Ahmet'e.
Gençler önceki
Ahmet'e dalmak istiyorum. Nedir?
elde ben aldıydım yani.
Nedir lan nedir?
Kanka çık. Nether'a girdim ben. Başka biriyle yapacağım. Çabuk çık.
Çıktım.
Taşa gir ya.
Tamam kanka, taşa girdim.
Ben de girdim.
Abi ya. Evet gençler şu ana iki tane yapı var lan.
Kanka sen başka biriyle oyna.
Hay amma.
Eh.
Abi bir dakika, ben kendimi öldürüyorum ya.
Öldür kanka. Ben de bu arada şu 5.
Kanka ne yapıyor?
Ben de şuradan para
Video. Kanka ile yapıyor video.
ne yazıyor lan?
Aga kanka arkadaşımla yapacağım.
Abi benim FPS şu an gitti. Emirhan.
Aga
Ne?
Aga geçiyor geçiyor. Ah, abi. Oha lan öldüm.
Neredesin?
Bir dakika dur, bir dakika. Öldüm.
Hadi gel ya. Gençler.
Hadi tamam ölüyorum.
Emirhan'ın muhteşem satışı. <laughs> Şaka yapıyorum tabi.
Ya sokacağım öldür oç. Ya ağzına sıçacağım ha.
<laughs>
Adamı böyle öldürürsem yalnız gülerim abi. Abi adamı böyle öldürürsem gülerim ha. Hah iyi öldürdü. Ahmet neredesin?
Kanka 1v1'deyim.
Ahmet neredesin?
Arkana gel mal. Haritalardayım.
Ahmet neredesin?
Ya haritaların oraya gelsene, 1v1 tabelaları.
Göremiyorum. <laughs> Ha, buldum.
1v1 tabelaları.
Gel.
Kanka bu arada kaç kilim var? Bir nokta koy. Za.
Şerefsiz. Ay, aga yalnız 750 olunca sen usta oluyorsun ha. Hadi taşa gir. Çabuk taşa gir Ahmet.
Girdim. 5 tane
Dur taşa girme. Taşa girme, taşa girme.
ayrıldım.
İyi. Kanka gel desert.
Yalnız beni yine taşa attı.
Kanka Ahmet kanka deserte gir.
Ben şu an başka biriyle oynuyorum. Beni tekrar oyuna attı kanka.
Ya.
Oğlum ya kasıyor oyunum. 40 FPS alma keyfi. Hem de lagım da var abi. Ananın ağzı, vuramıyorum. Gençler vuramıyorum.
Kanka başka bir adam bakıyorum ya.
Vuramıyorum. Vuramıyorum. Vuramıyorum.
Hop.
Abi şu ok adamlardan nefret ediyorum full. Ama full ok atanlardan.
Vallahi billah. Kanka adamın dibine geliyoruz, adam yine ok atıyor.
Aa, abi adam bir kalp aldı. Lanet girsin.
Abi adam beni 6 kalple aldı.
Bir dakika kanka.
Ciddiyim.
Şu adama öleyim de ben. Bilerek ölüyorum gençler bu arada bak.
Oku kıçına sokayım. Oku kıçına sokayım.
Bak amına koyayım ben atlıyorum ya. Bana ne abi ya?
Oku kıçına sokayım.
Ben alacağım.
Oku kıçına sokayım.
Bana ne ya?
Abi makrona vereyim değil mi? King makrona vereyim King.
Ahmet şuna bir kere bana. Ahmet arkana bakar mısın bir kere? Yanıyorum hala. Ahmet hala yanıyor.
Makron
Arkana bakar mısın?
vereyim.
Ahmet bak.
Ne? Kanka hadi gel ya.
Nereye geliyoruz?
Buza gir.
Hayır lan hayır. Kanka bu full ok, full ok. Vallahi ben girmem ki onu. Aa. Yok oğlum o.
Bu ne bu?
O kıyamet alameti o.
Ey tamam, nedir'e gir.
Herif.
Girdim.
Giremedim.
Giremedim mi?
Yok. Aha mal. Aga ben buraya video artık burada bitiyor. Çünkü sana gidiyorum.
Ya gene ben bu adamla denk geldim. Allah kahretsin, ben bu adamı kesmezsem.
Neyse gençler bu videoyu izle. Aga bak mod girdi Samet 31 diye.
Gençler kanalıma abone olmayı unutmayın. Yani
Benim de ikimizin de aşağıda linkini bulabilirsiniz kanalımızın. Ahmet biliyorsunuz benim kanalıma, ben benim videomda Ahmet'in kanalını paylaşacağım. Neyse bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Videoya bir 6 like veya 5 like gelirse beni mutlu etmiş olsunuz. Hoşçakalın, bay bay.
Gençler ananın amı makro, ananın amı makro.
Aga bilmiyorum ben vallahi kim makro.
Şerefsiz pislik.
<laughs>
Kanka biplemeyeceğim. Ananın lava düştüm. Allah kahretsin, lava düştüm. Ben buraları biplemeyeceğim gençler. Duyun yani ettiğim küfürü. Çünkü yani Göksel Kırıcı o kadar küfür ediyor. <laughs> Biplemiyor. Telif hakkı yemiyor.
Ya oğlum şimdi bunda ne ana kanka Batuhan geldi. Batuhan geldi kanka, hiç seslenme kanka, hiç seslenme. Bir dakika söyleyeyim.
Batu video diyeyim.
Evet. Video.
Skype'tan arama diyeyim ben sana da. İnşallah aramaz.
Vallahi.
Gençler Batu'ya da buradan selam yani.
Aynen. Zahmetli arkadaşlar bunu bitireceğiz. Daha sonra Survival Games çekeceğiz. Ondan sonra Batuhan'la oynayacağız.
Emirhan neredesin la? Emirhan gel. Emirhan.
Buradayım uç. Hadi.
Gençler bu video 20 dakika olacak.
Yo aa, hayır kanka sana girer vallahi. Hadi.
Kanka ben bunu atarım sıkıntı.
Gir deserte. Çabuk deserte gir. Alacağım.
Kanka 23 dakika ay 18 dakikalık videoyu attım. 20 dakika falan.
Kanka Nether'a gir. Ahmet çabuk Nether'a gir. Ahmet çabuk aşk top.
Nedir'e girdim?
Aga ben de şu anda girmedi.
Batu nerede? Nasıl girmedi?
Şaka yapıyorum. Yanında.
Ha.
<laughs> Yapılıyor.
Bir yapılıya.
Kanka ok yok. Tamam ok olsun ama çok atmadı.
İki tane yapılıydım. İki tane yapılıydım.
Çok çok at. İki tane mi?
Çünkü yenilenme özelliği oluyor.
Kabus oldu sıçamayacak.
İki tane yapıldı, yenilenme özelliği oluyor Emirhan.
Oha ya.
Aga 7 kalp. <laughs> Bir tane yapılayım bir de.
What? What?
Kanka videodan sağ diyor.
Abi bukta kaldım.
Az.
Yanıyorum.
<laughs> Kanka bekliyorum seni.
Emirhan. Allah kahretsin.
Bekliyorum. Kanka yapın iyi.
Kanka bir tane yedim. Heh. İki kalbim eksik ama. Ya yapılımın teki boşa gitti. Allah kahretsin. Kanka adamın teki yeni VIP almış lan. Hop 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 hop. Kanka sana arkadaşla uyguladığım taktiği yapayım. Ama sen de işe yaramıyor.
Ağzına sıçayım ha.
Ya aldı beni ya. Abi o <clears throat>
Abi kanka 48 var da bir video bitir adam.
oyun çok kasıyor. Ne?
Survival Games çekelim. Bitir video survival.
Evet biraz şurada videoyu bitirelim gel kanka.
Tamam kanka.
Oğlum doğru düzgün dursa Allah önüme de geçiyor. Heh, gel gel.
<laughs> Hadi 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 hadi.
<laughs> Evet ya, beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
Hadi kanka hadi.
Kanala abone değilseniz abone olmayı, yorum ve like atmayı unutmayın.
Benim de abone olun, bana da abone olun.
Özellikle de Emirhan'a abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone
<laughs> Ama 5 kere tekrarlayacak gari.
<laughs> Hadi beyler.
Gari 5 kere tekrarlayacak.
Bye bye.